Biz mutfakta çok eğleniyoruz. Birlikte yemek pişirelim. Elleri yıkayalım, önlükleri giyelim. Tarife bakalım, malzemeler alalım ve başlayalım. Mini mutfak.
Ah Pancho. Ben anneme pasta yapmam lazım. Ama Pancho ile mini mutfağa gidemem. Ah, prenses arkadaşlarım ona bakabilir.
<laughs>
Merhaba Elsa. Sen Pancho'ya bakabilir misin?
Çok tatlı ama çok büyük. Ay. <laughs> Ona şatomuzda bakamayız. <laughs> Ay elim.
<laughs> Çok tatlı. Aa, tatlım, az ileride bir köpek kreşi açılmış. İstersen oraya bırakabilirsin. <laughs>
Tamam o zaman ben oraya gidiyorum.
Güle güle.
Bye bye.
Ah, burası ne güzel. Pancho, sen galiba burada çok eğleneceksin. Uslu dur Pancho. Ben hemen döneceğim.
Acaba Selin nerede kaldı? Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nerede kaldın Selin? Çok bekledim seni.
Ben Pancho'yu köpek kreşine götürdüm.
Öyle mi? Peki ellerini yıkadın mı?
Evet.
Süper. O zaman pasta yapmaya başlayabiliriz.
En sevdiğim pasta.
Annen neli pasta seviyordu?
Çilekli.
O zaman çilekli pasta yapıyoruz. İşte pandispanyamız.
Hadi krema yapalım.
Tamam. Bunun için de hazırlayabiliriz.
Yaşasın.
Krema için labne ve bal kullanacağız.
Vay ya.
Oha. Yapışmış.
Yardım edeyim. Oy.
Hala yapıştı. Sen sürünce yapıştı.
Bal da koyalım.
Kremalı, kremalı süt gibi.
Güzelce karıştırıyoruz.
Çok güzel olacak.
Evet.
Yapıştı. Sana yapıştı değil mi?
Evet, bak hepsi burada. <laughs>
<laughs> Galip bitti.
Evet, kremamız hazır. Sırada çileklerimiz var. Onları doğrayalım.
Evet.
Bıçağını orada alabilirsin. Benimki de burada.
Ben bu bıçağı.
Al bakalım.
Birinci kestim. İkinci kestim. Yapışma. Oh. Bunu çıkarayım. Çok güzel.
Çileklerin bir kısmını da üstünü süslemek için saklıyoruz. Azıcık sütle kekimizi ıslatıyoruz.
Yapışsın diye.
Yumuşasın diye.
Karıştırdım.
<laughs>
Çok yumuşak olacak.
Kremamızla ilk katı yapabiliriz.
Tabii çok güzel olacak.
<laughs>
Üstüne yapmayalım yoksa yüksekli olur. Bizi bastırırsak.
<laughs> Şimdi arasına çilek de koyacağız.
Ne? Ne yapıştı? Tap tap tap. Yardımcı Sevcan.
İkinci katı yapmak için kedi dilleri kullanacağız. Onları sütle ıslatalım. Onlar orada ıslanırken çileklerimizi koyabiliriz.
Yeah. Yaşasın. Nedense ben böyle yapacağım.
Tamam, nasıl istiyorsan öyle yapabilirsin.
Ben bastıracağım öyle. Bak bastıranlar ki biz gerçek pasta mı yapıyoruz yoksa Play-Doh'dan mı yapıyoruz?
Sence? Bence gerçek pasta yapıyoruz.
Evet. <laughs> Çünkü gerçek çilek koyuyoruz ya.
Evet.
Biraz güzelmiş. Al. <laughs>
Bu kadar çilek yeter mi? Bence yeter. Bir tane daha koy. Fındık krokan da koyacağız içine. Ama önce parçalara ayıralım, değil mi?
Evet. Bir de çok sert ve çok yapışkan.
Çünkü onda da bal var. Sen benim kırdıklarımı istersen pastanın içine koyabilirsin.
Çilek partisi.
İkinci kat için kedi dillerimizi alabiliriz.
Ne güzel de olacak. Üçgen yap. Bana ver. Yumuşak oldu.
Evet. Islattık çünkü. <laughs>
Ekmek gibi oldu yani. Dondurmaya benzedi değil mi?
Dondurmaya mı benzedi?
Evet. Ben öyle düşünüyorum.
Olabilir. Sen benzettiysen.
Üstü biraz sert. Bir kat daha krema koyalım.
Evet.
Birazcık slime benziyor. Slime. <laughs> Evet.
Slime'a mı benziyor? Ama bu çok sağlıklı ve çok güzel. <laughs>
Evet. Yan bir slime. Tatlı slime. Yapışmış. Ben mor aldım.
Yap yeter galiba.
Birazcık daha düzeltelim.
Heh, boşluk. Yeter.
Yine çilek koyuyoruz.
Evet ama ben kelebek çileği buldum. Kelebek çiçeği. Aa, bir tane daha kelebek çileği. Iy. Elimi batırdım.
Bir şey olmaz.
Bir şey olmaz, ben onu yerim yerim. Oh. Salyangoz. <laughs> Ay. Salyangoz çiçeği. Salyangozlar yemek yer mi?
Efendim?
Salyangozlar yemek yer mi?
Tabii ki.
Salyangozlar çiçek yaprakları yer mi?
Evet.
Salyangozlar adam <laughs> yer mi?
Bir sürü soru.
Hadi çikolata da indirelim.
<laughs> Tamam.
Al bakalım, elin kirlensin diye. Neden kenardan yapıyorsun?
Öbür türlü rendelenmiyor.
Hadi pastamıza dökelim.
Hı.
Ben senden daha çok al. Ne? Her şey çilek olacak. Benim pasta hazine.
Yine krema koyuyoruz.
Neden her gün krema koyuyoruz?
Çünkü üst katı yapacağız. En son artık üstünü kapatacağız. Bitecek.
Senin üstüne. Ay yapıştı. Senin üstüne koyacağım. Aa.
Tamam. Pastamızın üst katını da koyalım.
Dökülmeye başlıyor her gün gün. Üstüne ne süsleyeceğiz?
Pastamızı artık kremayla kaplayabiliriz.
Asıl marshmallow çok güzel.
<laughs> Afiyet olsun.
Bitmek üzere. Ya ne çok koyuyorsun, bak dökülüyor.
Üstüne sakladığımız çilekleri koyabiliriz.
Buraya koyma.
Tamam, oraya sen koyarsın.
Hayır, ben ortaya marshmallow koyacağım. Çok güzel olacak. Ortaya koyma çünkü oraya marshmallow koyacağız.
Öyle mi diyorsun?
Evet. Marshmallow çok güzel. Ben bayılırım. Marshmallow boyunda kadar. Ortaya koy.
Çilek bahçesi gibi yapacağız. Kedi dillerinden çit yapalım.
Çok güzel olacak.
Sen de yapabilirsin kenarına.
Nasıl yapıyordun?
Bak böyle.
Anladım. Ben aşk kısmı, sen yukarı kısmı. Bana yetmeyecek ama, değil mi?
Orada da var. Tabaktakini de kullanabilirsin.
Tamam, yeter. Seninki. Bana yetmeyecek. Çok güzel. Çok güzel olacak.
Pastamız hediye olacağı için onu kurdeleyle bağlayalım.
Annem için kalpli marshmallow.
Çilek bahçesi pastamız nasıl oldu? Başka nelerden bahçe yapabiliriz? Yorumlara yazın.
Bye bye.
Görüşürüz. Bay bay. <laughs> Bay bay.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Görüşürüz. Bye bye.
<laughs>
<laughs>